Aleykümselam aga, sesim geliyor mu? Aga evden ayda bir kere çıkıyorum ya. Şeyim öyle evden çıktım. Biraz yürüyeyim dolaşayım dedim de yoruldum amına koyayım. Oturdum ben de bir banka. Ondan sonra. Burası birazcık da böyle sessiz, sakin. Biraz mide bulantısı yapıyor ama ona da yapacak bir şey yok. Etraf mülteci falan dolu böyle. Ee, o var, başka bir sıkıntı yok. Laf sokmazsam olmaz, kusura bakma. Sen ne yapıyorsun? Aynen, değişiklik iyidir. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ha, iş yerindesin. İyi, güzel. Kötü gidiyor. Neden? E, çık gel Sakarya'ya. Değişiklik olsun. Bir hava al. Buradaki pislikleri hep ben mi göreceğim? Gel biraz da sen gör. Biraz da senin miden bulansın. Ne olacak? Bu ara bayağı yaşlanmışım ya. Şöyle bir
Desenize hayvanlar.
kelleşmişim, yaşlanmışım. Bitmişim ben ya. Niye yıllık izin vardır? Ee, çok mu var daha? Yeni mi kullandın? Senin yıllık izinlerde bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Biraz rahat bir iş. Benim de aklıma şey geliyor. Bir ara diyorum hani şöyle durumları şeyler hani bir ben kullandım ya. Yeni kullandıysan zor o zaman. Yıllık izin dönüşleri biraz kötü oluyor. Yani tekrar alışma süreci falan biraz sıkıntılı. Aman kodum tipsizleri.
Geçen Armağan'la konuşuyorduk. Arkandan biraz konuştuk, şey demişti. Yani e, şu Sakarya'dan biraz uzaklaşma fırsatım olmuş olsa Adana'ya falan gelmek isterim. Hem seni hem Armağan'ı görmek için. Ankara'ya gitmek isterim. Efe abi var. Ondan sonra Bilecik'e gideceğim bir ara da gizli gideceğim. Şu an o izlemiyordur umarım. Çalıştığı yeri biliyorum. Gideceğim, oturacağım oraya. Bakalım beni direkt görünce tanıyacak mı? Volkan'dan bahsediyor. Ha, anlamışımdır gerçi. Başka ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Aklıma şey geldi. Evde hani üniversite olursa illa ki sevgili oluyor. Evet.
Ağrılarsın, evet. Allah aga, bir iş var, kafam çok karışık. Eğer o olursa Adana'ya gidersem ve fırsatım da olursa aklımda var. O işte gemi işi, gemiye gidebilirsem Adana'da liman var, oraya uğrarsak mutlaka gelirim zaten. Ama gemiye gider miyim bilmiyorum. Yani e, sıkıntılı bir süreçteyim. Olur mu olmaz mı? Yani giderim de bir sıkıntı, bir sakatlık, bir daha bir şey geçirirsem harbi kötü olur. Yani e, hayatım zaten böyle güzel değil. Ne bileyim, geçireceğim kazanın şiddetine göre de hayatım tamamen iptal olabilir yani. O yüzden biraz düşünüyorum, yapayım mı yapmayayım mı? Yani e, gitmesi değil, ya o işin sonrası var. Parası şeyi her şeyi tamam, sıkıntı yok ama bir de işte dediğim gibi bir kaza daha yaparsam hayatım kayar benim. Son yazdığın şeyle benim söylediğimin pek ilgisi yoktu. Biraz geriden geliyor yayın herhalde. Son yazdığına sen de inan. <laughs> Neyse, onu demeyeyim değil mi? <laughs> Valla bilmiyorum aga. Yani denemesi problem. Ha, kesinlikle. Ee, denemesi problem değil ama şu var. e, bir sıkıntı olursa yani e, bizimkiler ailem falan da durumu anlamıyor. Ya herhangi bir kaza yani e, bir daha yaparsam ha, doktor açık açık söyledi. Yani düşmeyeceksin, etmeyeceksin. İyi de amına koyayım garantisi yok ki bu işin. E düştük, platinler var. Bir daha kırıldı omurgalar. Ne yapacağım? Felç kalacağım. Bir de ben geliyorum doksan doksan beş kilo. Ondan sonra yani e, bana bakacak kimse de yok. O dakikadan sonra kaldır beni at çöp tenekesine. Daha iyi. Yani açık açık söylemek gerekirse biraz intihar etmem gerekir. Çünkü o, ben o şekilde yaşamam aga, yaşayamam. Yani e, işte işin kimsenin anlamadığı riskli boyutu bu. Ama bunu şey yapamıyorlar yani e, bir şey olmaz bir şey olmaz ya şu kaza olmadan önce de bir şey olmaz bir şey olmaz dedik bak oldu ondan sonra e, hayatım bitti. Yani e, bu risk öyle ya bir şey olmaz diyebileceğimiz bir şey değil bence. Çünkü ben kendimi biliyorum. E, hani biraz sinir biraz is falan her şey var. Ondan sonra o işin tadı kaçar yani. Bu ara e, üç dört kişiyiz benle beraber. O- Diğer arkadaşlar da yazabilir bir şeyler. Riskli, kesinlikle riskli. Yani herkes için normal bir risk, risk taşırken benim için ölüm riski taşıyan bir şey. Ama ya bir yandan da diyorum göze almak lazım. Çünkü amına koyayım şu an yaşadığım hayata da hayat denmez. Yani e, şu an zaten yaşamıyorum ki. Yani gidip fiziki olarak hani ruhen ölmüşüz zaten. Psikolojik olarak ölmüşüz. Yani fiziki olarak da ölmüş olsak sadece bir e, ölüm işini tamamlamış olurum diye bakıyorum. Yoksa yani şu anki yaşadığım hayata da yaşam denmez yani. Çünkü aklı ziyan yani öyle e, günde sekiz on saat. Hani şimdi düşürdük üç beş saat oyun oyna bilmem ne yap falan. Hani e, hiçbir şey yok. Yani e, ya bırakıyorum her şeyi. En basit en sıkıntılı şeyi de şu bence. E, aga benim içimde hani o nefs vardır derler ya. Bende o yok. Hiçbir şey istemiyorum. Yani e, uzun zamandır böyle. Hani bir insanın canı bir şey ister değil mi? Şu olsa bu olsa falan filan. Ya bazen bakıyorum hani öyle oluyor. Ben bunu çok sık yaşıyorum. Yani abi canım hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey. Ya iyi olan bir şey fark etmez istemiyorum. Gerek yok diyorum. Yani Ee, e, bu durumu şöyle bir durup düşündüğümde, bir değerlendirdiğimde de e, vardığım kanı, abi psikolojim bozuk herhalde benim diyorum. Çünkü ya bir insanın nasıl olur da canı hiçbir şey istemez. Ama yani e, arada sırada olan bu şey yani genele doğru yayılmaya başladı. E, Genel olarak neredeyse artık canım hiçbir şey istemiyor. Yani bu durumda ciddi anlamda sıkıntı aslında. Nasıl sigara içiyorum? Hiç yardımcı olmuyor. Bir an kendimi görünce öyle. Evet, evet, başka bir şeyler yazın. Aga bu durumun içinden çıkmanın e, bazı belli başlı yollarını şeylerini zaman zaman düşündüm. Düşünmedim değil ama e, ya bu durum öyle sıkıntılı bir şey ki dur, yani bunun içerisinden çıksan bile tam olarak kurtulmuş sayılmıyorsun aslında. E, maalesef kötü bir haber ama yani düşünüyorum bu işin içinden nasıl çıkabilirim, nasıl düzeltebilirim, nasıl bir yoluna sokabilirim? Aga içki e, ben, ben de istiyorum yani şöyle bir iki kadeh bir şey olsa e, güzel olurdu. Ne bileyim bir farklılık, bir değişiklik. Ama en son içtiğimden beri beş sene oldu amına koyayım. beş senedir sigara ve sudan başka bir şey içmiyorum. Mesai mi bitti? Ha şey beş senelik vakit. Aynen o geldi de yani e, bir de şöyle bir şey var aga hani e, alkol alacağın zamanı gerçekten ortam falan. Mesela ben nasıl, nerede ve kimle içmek isterim? Benim için bu önemli. Mesela sizin yanınıza ta Adana'ya gelmiş olsam bir iki kadeh bir şey içmek isterim evet. Ya da e, Volkan'la olabilir.
Ondan sonra ne bileyim hani ittifaktan arkadaşlarla falan, hatta benim sosyal e, Sakarya'dan işte e, çocukluğumdan yetiştiğim bir iki arkadaşla böyle oturup içersen içerim. Geri kalanıyla e, herkesle e, olmaz aga o iş ya. Hani alkol alıyorsun. Kafa böyle biraz çakır keyif oluyor. Çünkü şeyi biliyorum yani bazı insanlar içtiği zamanı bambaşka biri oluyor ya. Ne oldu? Altı üstü az bir şey sarhoş oldun. Hepsi bu yani. Ee, neyin tadını kaçırıyorsun gibi davranan tipleri gördüm. Ondan dolayı ha, bu konuya biraz önem veriyorum yani. Ondan dolayı yani içtiği zaman aklını şeyini kaybetmeyecek bir insan. Yani salağa yatmayacak. Aslında aklını falan kaybettikleri yok. Salağa yatıyorlar. Aptala vuruyorlar. Böyle bir şey zannediyorlar. O da kötü bir durum. Ondan sonra her türlü sıkıntı şey çıkartıyorlar. O, o tarz e, insanlarla ya bırak içki içmeyi, herhangi bir ciddi bir iş de yapılmaz. Çünkü e, şey karakteri bozuluyor hemen. Ha bak bunu ah, sırtım. Bunu değerlendirmek isterim. Yani böyle e, yalnız başına e, ne bileyim oturacaksın böyle e, içtiğin alkole şeye işte mekana, duruma, ruh haline uygun güzel bir müzik ya da ne bileyim böyle keyiflisindir. Biraz neşe falan, o mutluluk falan vardır. Ya böyle hafiften de sarhoş olmak istersin ya. Mesela şu an benim durumum, yani şöyle bir düşünüyorum. Şu an e, benim için sadece böyle fazla değil, fazlasına gerek yok ama şu an sadece bir kadeh kırmızı şarap olsa içerim. Tabii ben birinciyi içtikten sonra dayanamıyorum. İki, iki de oluyor ama yani şu an iki olması değil sadece bir kadeh olmuş olsa benim için e, süper olurdu ya. Ne sarhoşum ne değilim. Sadece bir kadeh e, şarapla güzel olurdu.
Ya da kulaklığı takıyorum. Anca böyle kolu bacağı kopacak.
Etraftan insanlar geçiyor ister istemez e, dikkatini çekiyor. E, senden başka kimse kalmadı. O zaman e, şeyi söyleyebilirim. Aga keşif yapın, savaşı kaybediyoruz.
Havalar nasıl? Havalar, kamerayı döndüreyim. Tam olarak böyle. Bulutlu, e, soğuk yok, sıcak da yok. Tam böyle gezilecek, dolaşılacak, volta atılacak bir zaman. Yani e, tam olarak bu. Hani yürüyüş yapmak için, ben yapmasam da şöyle ufaktan bir koşu yapmak için falan gayet güzel aslında. Yağmur yok, yağmaz. Ee, Sakarya'da böyle bir hava var. Ee, ara ara oluyor bu. Hani tam böyle yağmur yağacak falan diyorsun. Yağmur falan da yağmıyor işte. Hava kötüleşecek, şu olacak, bu olacak. Bir kapanıyor. Yani Sakarya'nın en güzel e, şeyi havası da o oluyor gerçekten. Hani yağmur desen yağmur yok. Hani böyle güzel e, yürüyüş yapabileceğin, koşabileceğin ama seni bunaltmayan, yormayan, darlatmayan bir güzel bir hava oluyor Sakarya'da. Şu anda e, bir, bir tık böyle soğuk olmuş olsa hava, çünkü şu an e, hani koşu yapmak için çok uygun değil. Hani koştuğunda çok fazla terlersin. Hani bir tık daha soğuk olmuş olsa tam o hava olacak aslında ya da birazcık rüzgar olmuş olsa, çünkü şu an açık bir alandayım ama rüzgar da yok. Aynen. E, Sakarya'da bu e, oluyor yani bahar mevsimlerinde e, burada o bahar böyle hani bahar ay- ayları boyunca değil de bahar aylarında birkaç günlük böyle muazzam derecede şundan hatırlıyorum. Bir, bir hafta on gün öncesinde falan vardı o hava. Evden dışarı çıkmadım ama neredeyse ağlayacaktım. Hani e, abartıyor muyum? Hayır, abartmıyorum. O hava gerçekten o kadar güzel ki yani o havayı kaçırmak hani e, Sakarya'ya <laughs> gel taşın yılda bir kez o havayı yakalamak için değer mi? Değer. O kadar güzel oluyor bence. Ama o gün ben bütün gün evdeydim. Hiç dışarıya çıkmadım. E, benim için klasik kötü bir durum yani. Vereyim diğer tarafa. Olmadı.
Fotoğraf başı beş
Bak hayvana bak ya. Yani hak etmese söylemem. Hani insanlar için yapılan bir yürüyüş yolunda denyoluğun alemine. Neyse burada burası bitiyor. Ben bir şöyle geri döneyim. Ha şuradan da içeriye doğru girelim. Sen bizim Adana'da gör yürü. <laughs> Aga e, öyle şey var mı hani e, neydi o İstanbul gişelerde? Tam hatırlayamıyorum şimdi ama e, K G S değil de oto geçiş <laughs> sistemleri oluyor. Onun gibi bir şey lazım. Orada direkt e, <laughs> cennetin kapısında direkt içeri alsınlar ama pek sanmıyorum ya. Genelde olmaz böyle şeyler. Ama olsa güzel mi olurdu? Evet, olabilirdi. Bu ara yürüdüğüm için elim biraz titriyor. Ben genç yaşlardayken çok gelirdim buralara, çok gezerdim. Şimdi geldiğim zamanı buralarda böyle pek bir şey bulamıyorum. Ne bileyim biraz eee, şey değil hani hani biraz sık, sıkıntılı bir yer gibime geliyor. Değişik bir yer. Şey kötü abi, dediğim gibi hani e, böyle psikolojik değil bildiğin fiziki olarak midem bulanıyor artık bu yabancı insanları görmekten şey yapmaktan. Hani ciddi ciddi midem bulanıyor. Bunun etrafından mı dolaşalım? Etrafından dolaşayım. Geziyorum zaten.
Orada huzur. Tam olarak anlamadım ama huzurlu huzurlu oturmak amaç ne kadar az. İnsan benim için o kadar iyi. Tam olarak anlamadım aslında demek istediğin şeyi ama. Ha, heykel. Yok lan, heykel değilmiş, ortadakiler canlıymış. Ona lan. Değişik kuş modelleri getirmişler. Neyse abi, sana güzel yürüyüşler. Ben şu dediğin işe bakayım bir. Keşif işini. Armağan baksın ya, geçti o gruba görevli olarak yapacak da edecekti güya. Geçen savaş keşif bile yapılmamış dedim, bu ne? Ya işte bilmem ne diyor falan diyor filan. E keşif gitti, savaşı da kaybettik durup dururken. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.
Tamam.
Ben de oradan geleyim. Hadi devam edin. Şu kıyıdan gidelim.
Ay.
Ya Ali limontada beş lira verdi dedi ya. Abi ben bu ayar ben bana defa çok büyük ayıp yaptım. Benim çok rezil etti. Kıpkırmızı oldum amına koyayım. Diyor ki hadi internet aç, telefonu indirim yaptı. yüz lira indirim yaptı. Lazım mı? Senin internetin yok mu? Ben bir film bakmaya gidiyorum. Benim internet çekiyorum ya, uzağa gidiyor.